Herkese merhabalar. Uzman Klinik Psikolog Damla Kankaya ben. Bugünkü konuşacağımız konu narsist bir bireyle yaşamak, narsist bir bireyle ilişkideyken neler yapabilirim ve kendimi nasıl koruyabilirim? Özellikle seanslarımızda da son zamanlarda yoğun bir şekilde gözlemlediğim bu ilişki tipiyle birlikte olan bireylerde oldukça yoğun psikolojik olarak yıpranma ve psikolojik olarak şiddet gözlemleyebiliyoruz. Peki narsist bir birey kimdir? Nereden gelir? Öncelikle ona bakalım. Narsist kelimesi Narkisos'tan, yani Yunanca'dan türeyen bir kelime. Narkisos Yunanca'da avcı demek anlamına geliyor. Aslında bu çağrışım bize birçok şeyi de yavaş yavaş hatırlatmaya başlıyor. Öncelikle narsist bir bireyi nasıl tanırız? Nasıl onun o kişi olduğunu belirleyebiliriz? Önce ona bakalım. Bunu belirtmeden önce birçok kişinin dilinde aslında benim partnerim narsist, işte eşim narsist bir birey gibi kelimeleri çok sık duyuyorum. Ancak bu düzey gerçekten her bireyde olan özelliklerden değil ya da birkaçı onda varsa hemen narsist kelimesini kullanmamayı öncelikle öneriyorum. Bu belirtilerden birden fazlası bu birey üzerinde taşınılabiliyor ve gözlemleniyor olması gerekir. Öncelikle birey ben merkezci olur. Sadece kendisine odak alır, kendi fikirlerini önemser, kendi programlarını yapar, kendi aktivitelerini düzenlemeye çalışır, kendiliği üzerinde bir yaşam felsefesi vardır ve empati yoksundur diyebiliriz. Yani karşı tarafın ne düşündüğünü ve ne hissettiğini aslında çok da önem vermez. Eleştiriye karşı yoğun bir duyarlılık söz konusudur. Yani eleştiriye asla açık değildirler ve sürekli olarak ilişkilerde çevresinden ve partnerinden talepkar olduğunu, yani ilgiyi beklediğini, onunla ilişkili hizmet davranışları beklediğini gösterebilir. Aynı zamanda bu bireyler kendilerinde aşırı beğenmişlik, hep haklı olduklarını düşünme ve sık sık partnerini manipüle eden, yani suistimal eden davranışlar ve sözler kullandıklarını gözlemleyebiliriz. Ancak narsist bireyler çok sık eleştirirler, çok sık aşağılarlar, çok sık değersiz hissettirirler ve aslında size kendinizi anlaşılmamış hissettirebilirler. Şimdi peki narsist bir bireyle ilişkideyseniz bu kişiyle nasıl baş edebiliriz? Kendi ruh sağlığımızı, kendi benlik saygımızı nasıl koyarız ortaya? Öncelikle buna bakıyor olmamız gerekir. Öncelikle yoğun bir terk edilme korkusu yaşatabilir size. Bu yüzden de lütfen kendinizi onay istemeyen biri olaraktan karşı tarafına yansıtmanızı öneriyoruz. Onayı ondan beklemeden, ondan onay istemeden kendi kararlarınızı ve kendi fikirlerinizi alabildiğinizi öncelikle ortaya koymanızı öneriyoruz. Kendinizden çok emin davranmanızı öneriyoruz. Kararlarınızdan, yanlışlarınızdan, hatalarınızdan her ne olursa olsun kendinizden emin davranışlar ve sözcükler kullanmaya dikkat edin.
Kendinize yeni hobiler oluşturun. Kendi benlik saygınızı ve öz değerinizi yükseltecek şeyler yapın ve dikkatinizi partnerinizden, yani narsist bireyden biraz daha uzaklaştırarak onsuz da aslında onun olmadığı alanlarda da mutlu olabildiğinizi kendinize ve partnerinize göstermeye odaklanın diyoruz. Tartışmalardan uzak durun. Çünkü tartışmalarda her ne olursa olsun haklı çıkamadığınızı görüyor olacaksınız veyahut da böyle hissedeceksiniz. Çünkü narsist bir birey asla sizi onaylamayacaktır. Bu nedenle kendinize farklı arkadaş çevreleri edinin, farklı sosyal alanlar da edinin ki bunlarla tartışmalarınızı, belki de onaylanma ihtiyacınız gibi süreçlerde kendinizi çok daha iyi anlaşılmış hissedebilirsiniz. Şimdi son olarak da peki bir partner seçerken ben hep narsistlere denk geliyorum, ben hep problemli insanlara denk geliyorumu duyuyorum. Bu nedenle neye dikkat ediyor olmanız gerekiyor? Öncelikle seçtiğiniz veyahut da birlikte olmak istediğiniz kişinin yalnız kalma kapasitesine dikkat edin. Yalnız kalabiliyor mu? Başkasına ilgisini paylaşabiliyor mu? Başkasına ilgi gösterebiliyor mu? Değerli hissettirebiliyor mu? Depresif ve kaygılı dönemleri yönetebiliyor mu? Stresli zamanlarını yönetebiliyor mu? Tolerans eşiği stresli ve kriz dönemlerinde nasıl? Bu süreçleri nasıl yönetiyor? Bağlanma veya terk edilme korkusu var mı? Çok fazla bağlanmayla ilişkili kaçıngan davranışlar gösteriyor olabilir. Sevgisini, ilgisini, zamanını ayırmakta zorlanıyor olabilir. Ya da tam tersi yoğun bir şekilde terk edilme korkusu yaşamakla birlikte aslında ne diyoruz? Yapışık, yani iç içe geçmiş bir ilişki mi yaşamak istiyor? Denetlemek mi istiyor? Kontrol etmek mi istiyor? Özellikle bu kavramlara da dikkat ediyor olmamızı öneririm. Yani narsist bir bireyle eğer karşı karşıyaysanız yapabileceğiniz önlemlere dikkat edin. Eğer ki hayatınıza yeni bir partner almayı düşünüyorsanız da biraz önce bahsettiğim özellikleri kendisine gözlemleyip kendinizi korumayı unutmayın diyorum. Teşekkürler, iyi akşamlar diliyorum.